Moralimiz bozuk yine, kafamsa dış işlerde. Gültepe'den boğaz içine. O ince ince yürüyoruz, girdik tenekeliye. Erol abi meşe versene. Aldık meşeyi çıkarken huzurlarla ters köşe. Hayırdır be gençler nereye? O derdimi anlatamadan kimlik kontrolü be. Neyse tanıdıkmış poliste. Hemen bindik semtimizin tek bir otobüsüne. Sinyal yapıyoruz biz herkese. O sosyete değiliz ki, altımızda yok BMW. İşte bura kenar mahalle. İndik gidiyoruz yine her zamanki köşeye. Alet hazır yine köşede. O aldık birer duman öyle, sigaraysa zehir be. Forma giydik bekliyoruz öyle. Gece çöktü semti, biz indik Göztepe sahile. Başladık şiş göz göz çekmeye. Oo, bakıyorum da herkes kinli, ne yaptı bu Göztepe? Herkes hak ettiği yerlerde. Kontrolar bitmiyor be, çekemiyorlar işte. Göz göz her zaman bak dillerde. Oo İzmir'in ağası bizi ses kes ve bizi dinle. Geldik işte son sözlere. Karşının çocukları, bu sözüm hep bak sizlere. Neden yoksun işte Tepecik'te? Oo çam dibinde rekorunuz var, nasıl kaçtın öyle? Bekliyoruz bizi.